Başka bir şüphe ise 11. şüphe. Hakkınızı helal edin. İki şüphe kaldı. Onları da bitirmem lazım. Bunlar diyorlar ki ya biz sadece bir kağıt alıyoruz. Sadece bir kağıt alıyoruz. 11. şüphe. Sadece bir kağıt. Bir öncekiyle benzer nitelikte. Biz de diyeceğiz ki Tarık İbni Şihab'ın rivayet ettiği bir hadis var. Hepiniz biliyorsunuz. Bir sinek yüzünden adamın biri cennete, diğeri de cehenneme girmiştir diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Sahabeler diyorlar ki bu nasıl oldu ey Allah'ın Resulü? Şaşırıyor. Bir sinekle insan nasıl cennete veya cehenneme giriyor? Diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, ikisi beraber bir şehre uğradılar. Bu şehir halkının orada her geçenin mutlaka kurban takdim etmesi gereken bir putları vardı. Birine bir kurban takdim et dediler. O da takdim edecek hiçbir şeyim yok dedi. Onlar da hiçbir şeyin yoksa da en azından bir sinek kurban et dediler. O da bir sinek kurban etti, yolunu açtılar, serbest bıraktılar. Bir sinek kurban etti. Allah Azze ve Celle o kişiyi bu amelinden dolayı cehenneme soktu. Neden? Yaptığı ibadetti, küçük dahi olsa ne olmuştu? Allah'a şirk koşmuştu. Bugün bunların dediği gibi bir kağıt, basit bir şey, ufak bir şey, kolay bir şey, sana göre öyle. Eğer yaptığın amel ibadetse sen bunu Allah'tan başkasına yapamazsın. Devam ediyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Allah Azze ve Celle bu amelinden dolayı onu cehenneme soktu dedi. Diğerine dedi ki sen de bir kurban takdim et dedi. O da ben Allah'tan başka hiçbir varlık için bir sinek dahi kurban etmem dedi. Bunun üzerine boynunu vurdular. O adam ise o amelinden dolayı cennete girdi. Düşünün kardeşler, bu hadis üzerinde düşünün, tefekkür edin. İmam Ahmed'in rivayet ettiği bu hadis. Yani basit bir nokta, basit bir nokta bazen insanları cehennemin dibine gönderebiliyor. Yaptığım bazen basit bir hamle, basit değil mi? Ne olacak ya, ben bir sinek kesmişim, ne olacak ki diyor adam. Bir kağıt almışım, ne olacak ki diyor. Bir şey yapmadık ki, biz kendi aramızda meseleyi çözdük. Biz inanmıyorduk. Kastımız o değildi. Aynı münafıkların sözleri, başka bir şey değildir yani. Evet. Son şüphe. Buna da şöyle cevaplayalım. Kısa geçeyim burayı. Şüphe 12. Bu son zikrettiğim şüphe muteber bir şüphe. Kabul edilmiş bir şüphe. Şayet muhaliflerimiz bu şüphe etrafında bizimle tartışsalardı söyleyecek hiçbir şeyimiz yoktu. O da nedir? O da ikrah. İkrah meselesi. İkrah biliyorsunuz Allah Azze ve Celle İnna Allaha la yaghfiru yuşreke bih demiş. Muhakkak ki Allah şirk koşulmasını bağışlamaz dedi. Bunun dışında Allah Azze ve Celle tek bir ruhsat vermiştir. O da ikrahtır kardeşler. O da muteber olan, Kur'an'da geçen tek şey ikrahtır.
Ondan dolayı biz ikrah üzerinde bir iki kelime söyleyip meseleyi bitirelim. İkrah meselesi kardeşler, biraz önce söylediğim gibi muteber bir gerekçedir. Bunun önünde engel olan, ancak bugün bazı zındıkların dediği gibi kendilerini kurtarmak adına, kendilerini Müslüman göstermek adına, kendi imanlarını korumak adına dini tahrif eden münafıkların, zındıkların söylediği gibi değil. Allah ve Resulüne öyle kolay kolay söz söylenmez. Müslüman Allah ve Resulüne sövmez. Allah muhafaza. Bunlar sıkıntılı şeyler. Bir Müslümana bu yakışmaz. Onun için öncelikle şunu söyleyeceğiz. Türkiye'deki hapishaneler küfür sözünü söylemek için yeterli seviyede olan hapishaneler değildir. Kişi Türkiye'deki hapishanelerde ikrahtan faydalanma konusunda acele etmemeleri lazım. Velev ki diyelim ki böyle bir durum oldu. Şartlara baktığımız zaman genel itibariyle biliyorsunuz alimler şunları konuşuyorlar. Mesela adam diyor ki kardeşim ben diyor işte hapishaneye girdim, küfür sözü söyledim. Tamam, sen küfür sözünü niye söyledin? Hakim sana şöyle mi dedi? Küfür sözünü söyle seni bırakacağım mı dedi? Yok. Senin bu söylediğin hangi alimin kitabını açarsan aç bak öyle bir şart yok. Alimler diyor ki sen bunu söyledikten sonra seni bırakacak. Bundan emin olacaksın. O zaman söyleyebilirsin. Hiçbir hakimin şu küfür sözünü söyle seni bırakacağım dediğini duydunuz mu? Duyamazsınız. Hatta bazen küfür sözünü söylersiniz. Kendiniz Allah muhafaza kafir olursunuz. Ama yine ömür boyu hapis yatarsınız. Ve yine 6 sene 7 sene hapis yatarsınız. Hapisle alakalı bu. Dolayısıyla bizim zaten meselemiz hapis üzerinden değil aslında. Konumuz hapis üzerinden değil. Bizim konumuz malı ikrah gören insanların durumu. Malı, boşanmayı ve benzeri şeyleri ikrah görenlerin durumu. Ondan dolayı cumhur ulema kesinlikle kesinlikle ancak Ammar bin Yasir'in başına gelen olayları zikrederek ancak bu olaylar olursa kişi küfür sözünü söyleyebilir demişler. İkrah-i mülci İmam Ebu Hanife'nin ve Hanefi mezhebinin tarifine göre tam ikrah. Tam ikrah olacak. Yarım olmayacak. Eksik olmayacak. Eğer öyle bir durum olursa sen ne yapabilirsin? Sen illa men ukriha ve kalbuhu mutmainnun bil iman. Kalbin imanla da dolu olursa sen bu sözü söyleyebilirsin. Allah Azze ve Celle izin veriyor. Ama bunun dışında az, şu kadar işte bana vuracağım dedi, tokat atacağım dedi, şöyle yapmazsan şöyle yaparım dedi gibi, işte malım gitti, diyelim ki evim gitti, tazminat alacağım, şunu alacağım. Bunları ikrahtan sayıyor maalesef.
Böyle ele düşmüş artık. Önüne gelen ne yapıyor? Bu kaideyi gelişi güzel kullanıyor. Bu kesinlikle kabul edilecek bir mesele değildir. Ondan dolayı alimlerin getirdiği şartlar çok ağır şartlardır. Daha önce anlattım size. Dedim ki alimler küfür sözünü söylerken bile, örnek vereyim, adam sana diyor ki Muhammed'e küfret, haşa. Aklına başka bir Muhammed geldi. Sen buna rağmen peygambere küfrettin, kafir oldun diyorlar. Veya Muhammed bin Abdülvahhab'ın dediği gibi diyor ki her zaman dil ile kalp çelişmez. Bazen birbirine mutabık olur. Eğer mutabık olursa kafir olursun. Allah muhafaza o anda. Çünkü kalp imanla mutmain olacak. Dil ise küfür sözü o zaman söyleyebilecek. Başka bir şey değildir. Ama sen ne bileyim dilin küfür sözü söylerken kalbin ona uydu. Kafir oldun. Kafir oldun. Kim istiyorsa ki imanıyla kumar oynasın, bırak oynasın o zaman. Söylenecek bir söz yok. O zaman ne diyeceğiz kardeşler? İmam Ahmet'in görüşü, İmam Ebu Hanife'nin, İmam Malik'in görüşü, meşhur olan görüşü, cumhurun görüşü, küfür ancak tam bir ikrah olursa. Nedir tam bir ikrah? İşte ölüm, uzvun kesilmesi, yani ölüm tehdidi, işte kafasının suya batırılması, işte şiddetli işkence ve benzeri şeyler. Yani Ammar bin Yasir'in başına gelen şeyler der. Bu konuda en sağlam duran da İmam Ebu Hanife'nin mezhebidir. Kesinlikle burada cevaz vermiyor ama İmam Ahmet'ten farklı farklı rivayetler de var. Ancak şunu da söylemekte fayda var. İmam Malik'ten de farklı farklı görüşler var. Her ne kadar cumhur böyle dedi diyorsam da sonradan onların mezhebinde olanlar onlara muhalefet etmişler. Mesela İbn-i Kudame kendi mezhebine muhalefet etmiş. Olabiliyor böyle şeyler. İmam Şafii'nin mezhebinden bazıları kendi İmam Şafii'ye muhalefet etmiş olabiliyor. Bunu da söylemekte fayda var. Burada bu konuda şey yapan kim var? İmam Şafii var. İmam Şafii hapis ve bağlanma konusunda büyük küfür işlemeye ruhsat veriyor. Evet, ama dediğim gibi İmam Şafii'den de başka bir görüş daha var. Başka bir görüş daha var. Dolayısıyla İmam Şafii'nin buradaki görüşü şazdır kardeşler. Biz bu görüşte amel etmiyoruz. Bizim amel ettiğimiz görüş cumhurun üzerinde bulunduğu görüştür. Ondan dolayı bir Müslüman imanıyla kumar oynamasın. İmanını alimlerin ihtilafına bırakmasın diyebiliriz. O zaman şöyle toparlayayım. Normalde ben ikrahla alakalı uzun konuşacaktım ama vaktimizi doldurduk. Şunu söyleyeyim kardeşler özet olarak. Anlattığım 11 tane şüphe 12.si ikrahtır. İkrahı çıkartalım. 11 tane şüpheyi getirip de bu ameli işleyen herkesi tekfir ediyoruz. Herkesi tekfir ediyoruz. Tekfir etmeyeni de tekfir ediyoruz. Hani bize soruyorlar ya, işte ya tamam da bu ameli işleyenleri ediyor musunuz? Kardeşim biz bu ameli işleyenleri ediyoruz. Çünkü tağuta muhakeme hakimiyet meselesinin konusudur. Hatırlarsanız hakimiyet meselesinden bahsederken 4 tane ayağından bahsettik. Son ayağı neydi? Son ayağı ihtilafları Allah ve Resulüne götürmekti demiştik. Hatırlarsınız değil mi? Bu hakimiyet meselesi gibidir. Nasıl ki bir adam oy veriyor diye biz onu tekfir ediyoruz. Onu tekfir etmeni de ediyoruz ya. Tağuta muhakeme olanı tekfir ediyoruz. Onları tekfir etmeyeni de ediyoruz. Bunu söylemekte fayda var. Onun için zırt pırt saçma sapan mesajlar atarak işte siz böyle diyorsunuz da böyle midir? İşte aslında etmiyor musunuz? Bakın işte siz şu hocayı bu hocayı etmiyor musunuz gibi saçma sapan sorular, yorumlar yapmasınlar. Bunlar hoş şeyler değildir. Doğru şeyler değildir. Kimse kimseye iftira atmasın. Bu konudaki bizim fikrimiz, görüşümüz budur. Ha, kimin ne amel yaptığı bizi ilgilendirmiyor. Biri diyor ki bu ameli yaptı. Biri diyor ki yok şu ameli yaptı. Ya biz tecessüs yapmıyoruz. Biz gidip insanların amellerini gece gündüz işlerimizi bırakıp araştıracak halimiz yok. Ha, bize açığa çıktı birinin ameli. Zaten söylediğimiz söz herkese delalet ediyor. Her kim bu ameli yaparsa kafir olur diyoruz. Yani daha ne söyleyelim? Bunun üzerine daha söylenecek bir söz var mıdır? Yoktur. 12. şüpheye gelecek olursak burada da ikrah muteber bir engeldir. Ama bir adam ikrah bu saydığımız meseleleri, yani İmam Şafii'nin görüşünü alarak veya benzeri alimlerin görüşlerini alarak gidip ben işte tağutun hükmüne başvurdum ikrahla beraber derse biz bu adamı da tekfir ediyoruz. Biz bu adamı da tekfir ediyoruz çünkü bizim için muteber olan bu değildir. Biz cumhurun görüşünü tercih ediyoruz. Dolayısıyla malı ikrah gören veya boşanmayı ikrah gören ve bahsettiğim şeyleri ikrah gören, ister ikrah desin, istersen zaruret desin, istersen başka şeyler desinler, fark etmez. Biz bunları tekfir ediyoruz. Dediğim gibi hangi ikrah bizim için geçerlidir? Cumhurun üzerinde bulunduğu ikrah bizim için geçerlidir. Eğer bir adam bu ikraha dayalı bir şekilde faydalanırsa biz buna bir şey demeyiz. Bu Allah Azze ve Celle'nin koyduğu bir sınırdır. Ama bunun dışında bir tokat attı, Allah'a küfrettim. Veya böyle basit şeylerle Allah'a küfreden herkesi biz tekfir ediyoruz. Ama ağır şartlar adamın başına geldi, Allah muhafaza. Biz burada o adamı tekfir edemeyiz. Bu Allah Azze ve Celle'nin getirdiği bir engeldir diyebiliriz. İnşallah burada meramımı özet bir şekilde, kısa bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bu vaktimizi fazlasıyla doldurduk. Hakkınızı helal edin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.